Herkese merhaba arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile sizlerle birlikteyim. Türkiye'nin karizmatik ve yakışık oyuncularından olan İbrahim Çelik sevgilisi sosyete güzel Natalia Natalya Yarzan'dan yepyeni fotoğraflar geldi. Natalya Yarzan'ın fotoğraf Instagram hesabından paylaşıldı. Sosyal medyada cündem olan görüntüleri YouTube kanalımda sizler için video halinde sunuyorum. Arkadaşlar İbrahim Serik Goll ve Natalia Arzan hakkında yeni videolar izleyebilmek için hemen abone olup bildirim butonuna basmayı unutmayın. Hoşça kalın.